Herkese selamlar. Bugün bayağı yüklü bir alışverişe karşınızdayım. beş kilo ağırlığında bir kutu geldi bana bugün. Bunu açacağım, sizlere göstereceğim. E, kimden aldığımı biraz bahsedeyim bu arada. Bu kutuyu kimden aldım? Çok önemli bir şey. Sonuçta e, reklam değil bu arada bu dediğim. Kesinlikle reklam değil. Marmara falan yazdığına bakmayın. E, alakası bile yok. E, ben bu kargoyu MidPlus'tan aldım. Biliyorsunuz bir çizgi roman kanalı var. Kendisini şuralara bir yere koyarım. Aynı zamanda Instagram'da bir satış sayfası var. MidPlus satış. Oraya bir girersiniz, beğenirseniz alın. Ben öneririm mi? Ben öneririm. Ben zaten Abdullah abiyle çok iyi, yani aram iyidir. Kendisini severim, konuşuruz da gerektikçe. Öyle sevdiğim birisi. Sıkça kanalını da izlerim. Gerektiğinde alışveriş de yaparım ki daha önce de alışveriş video çekmiştik. Ee, onu söylemiştim yani bir videomda yine ondan almıştım. Böyle işte. Ben ona güveniyorum gayet. İyi de kargolamıştı geçen sefer. Yine bakacağım. Tabii ki ben Abdullah abi sevdiğim için burada bir torpil de geçmeyeceğim. Kötü bir kargo varsa yine diyeceğim. Rahat olun burada. Ee, bir de arkadaşlar aslında benim sadece bu kargom yok. Bunun gibi iki tane daha kargom var. Ama onları bir dahaki video göstereceğim. Aslında dedim ki bir toplu böyle çok büyük bir alışveriş videosu mu çeksem? Çünkü üç bin dört bin çekince az izleniyor. Yani izlemiyorsunuz genellikle. Daha büyük çeksem belki daha çok izlenir diye düşündüm ama onu vazgeçtim. Ee, birkaç video sonra yine bir alışveriş videosu gelecek. Stok video olarak. Ee, işte öyle çekme kararı aldım. Bana daha mantıklı geldi. Biri fikrini sundu. Bence daha mantıklı olur. Öyle birkaç video sonra yine bir alışveriş videosu gelecek. Ee, bu böyle sadece bir Abdullah abinin alışverişini aldığım alışverişi göstereceğim. Bir de birkaç tane Amazon kargosu göstereceğim. Ee, bu şekilde olacak. Fazla uzatmaya gerek yok zaten. Direkt e, geçelim göstermeye.
Arkadaşlar ben siz e, fazla yani göz kirliliği olmasın diye kargoları açtım hemen çünkü biraz sürüyor. Güzel kargoladığı için. Şöyle göstereyim. Bunlar e, bana hediye geldi. Bakın hiçbirine para ödemedim. Bir kuruş bile vermedim. Abdullah abi tamamen kendi isteğiyle bana hediye vermiş. Ben şu an yeni görüyorum. Benim de hiç haberim yoktu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten adam gibi adam. Bakın bu tamamen e, işte bir Ghost Rider fasikülü hiç para vermeden bana vermiş. Sonra böyle bir İngilizce fasikül yine. Sonra bakın şunlara bir bakın. Bak fasikül gibi duruyor, kabul ediyorum ama cilt gibi bak. Böyle fasikül olur mu ya? Bildiğiniz cilt arkadaşlar. Bakın şu sayfalara. Sonra yine bunu vermiş bir fasikül. Bu da çok kalın, gayet kalın. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Ve e, ben de serisi aldım. Bunun önce cildini de koymuş buraya. E, ben bunu saman veya kuşa belirtmedim ama herhalde saman koyar diye düşündüm. Çünkü piyasada kuşa bulunmuyor, saman bulunuyor. Ve bundan kaynaklı böyle düşündüm. Ama kendisi kuşa haline koymuş. Yani nadir olanı, daha pahalı olanı koymuş. Öyle bayağı mutlu oldum. Diğer kargolara geçelim. Bunları ben açtım. Öyle gelmedi yoksa yanlış anlaşılmasın.
Şöyle bir almanak aldım ondan. Almanak bin dokuz yüz e, kaçtı? altmış beş. Biliyorsunuz e, altmış dört altmış üçte çıkmıştı. Onları da almıştım. E, bu da çıkmışken alayım dedim. Çok hikaye yok zaten. Hikaye için almayın. Böyle e, Spider-Man gelişimi için falan alınır. E, sonrasında Daredevil aldım ki arkadaşlar şu, şu baskı kalitesini görmenizi istiyorum bakın. Buna bakın, hiçbir şey yok. Bir de şuna bakın, arka bahçe gerçekten sağlam yapıyor işini. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama buralar hissediliyor. Baskı kalitesi bayağı iyi, bayağı. Bak bunların hepsi hissediliyor, şu dokular falan. Almanak'ta hiç böyle bir şey yok, Spider-Man Almanak. Dümdüz baskı. Ama bu bayağı güzel bir baskı olmuş. Bunu söyleyeyim. Sayfalarını da göstereyim. E bu da işte Spider-Man'in Daredevil hali gibi düşünebilirsiniz. İşte ilk sayılarının bulundurduğu. E, klasik serinin birinci cildi. Şöyle görürsünüz, birinci cilt. Devam edelim. Bakalım ne çıkacak şimdi karşımıza, ben de bakıyorum sizlerle. Daredevil cilt yedi. Bakın bu da şey, biraz çıtırdama, çıtırdamalar var. Bunları fazla açmamak gerekiyor. Arka bahçenin o zamanki kuşesi biraz sıkıntı arkadaşlar. Böyle dikkatli bakarak okuy-, okumak gerekiyor bunları. Bunu ben yine saman belirtmedim. Ama bana bildiğiniz kuşe koymuş adam. Yine keza bu da kuşe. Hiçbir şey belirtmedim. Bakın hiçbir şey belirtmedim. De-, demedim yani. Çünkü biliyorum, biliyorum ki kuşe zor bulunuyor. Birden belirtmedim. Adam bana gitmiş. Vermiş kuşeyi. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Sonra kaçıncı cilt? Altıncı cilt geliyor. Yine Bendis'in serisi bu arada bu. Bundan sonra Brubaker'ın serisi geliyor. Onu da alırım yüksek ihtimal. Sonra ne geliyor? E, beşinci cilt geliyor. Bayağı değişik bir çizim var bu arada bunda. E, sonra hemen bakalım. Cilt dört. Bu hamur. Bak aralarında şu ana kadar tek hamur kağıt olan buydu. Ki olabilir bu arada. Ben bir şey demiyorum. Hepsi hamur olsa da sıkıntı yok. Çünkü ben hiçbirine kuşe diye almadım. E, veya saman diye almadım. O tamamen kendi içinden gelip bana böyle bir şey yapmış. Eyvallah diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu yüzden buna bir şey demiyorum yani. Saman gelmesi doğal. E, sonra ayak takımı cilt iki. Bayağı kalın bir cilt bu arada bu. Bu da saman gelen ciltlerden birisi. E, sonra hemen bakalım. E, cilt iki. Bu da saman geldi. Yani topu topu üç cilt saman geldi. Sanırım geri kalan kuşe olması lazım. Gayet iyi yani. Ben beklemiyordum bile. Ve Doktor Strange'e başladım. Bu kaçıncı cilde? altıncı cilde. Şöyle sayfalarını göstereyim. Bu da kuşe. Sanırım bunu da saman hali çıktı ama bunu kuşe koymuş. Bak yani adamın dibi ya. Adamın dibi yani. Son bunu göstereyim sizlere. Şöyle çekebilirsek alacağız. Güzel kargolama bu arada. Kargolamada kesinlikle bir sıkıntı yok yani.
Evet, Doktor Strange cilt bir. Bak bunun e, bu saman bu arada. İşte bunun samanı çıktı, ona rağmen mesela bulabildiğini kuşa koymuş adam ya. Gerçekten adamın dibi ya. Ben hiç beklemiyordum bunu. Bu arada kamera kaymış. Hiç beklemiyorum gerçekten. Ona rağmen yapmış yapacağını. Ben yine keza yani e, Daredevil'da olduğu gibi kuşa falan bana kesinlikle al tarzı bir şey demedim kendisine. Sonra bu kaçıncı cilt? E, burada ülkücü e, bir Doktor Strange görüyoruz. Milliyetçi bir Doktor Strange. E, bu da saman kağıt. Böyle güzel. Sonra bakalım. Bu geliyor. Bak bu üçüncü cilt. Gördüğünüz gibi. Sonra bu geliyor. Ee, bu sonra bir de yine bir Daredevil geliyor. Daredevil'da hepsini bitirmemişiz. Daredevil cilt dokuz geliyor ve bu da kuşa. Bakın bu da kuşa ya. Bak şu kadar e, bir cilt yani. İnce değil bu arada. İnce gözükebilir ama aslında ince değil. Bunu bir kuşa koymuş. Adamın dibi ya. Sonra yine Doktor Strange'e devam ediyoruz. E, bu cildi var. Bakalım beşinci cilt. Bu arada kadrajı sığmıyor yani maksimum bu kadar yükseltebiliyorum tripodu. Ondan dolayı böyle e, tam bir çekim göremiyorsunuz maalesef. Sonra e, Doktor Strange'in son, yani bu dönemin galiba son cildi geliyor. E, yedinci cilt. Bayağı kalın. Bunun kuş hali yok bu arada. Sanırım bu arada ilk üç cildim, e, dört cildim ne kuş halleri var. Öyle geri kalan hepsi saman halleri bulunuyor diye biliyorum. Ama emin değilim. Sonra bana dedi ki Abdullah abi, e, sen dedi e, Miss, Miss Marvel almazsan seni döveceğim dedi. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Dedi bu seriyi al. Beğenirsen devam edersin dedi. Ben de onun e, güveniyorum. Bence bana kötü öneride bulunmaz. Bu yüzden bunu aldım. Gördüğünüz gibi. E, sonra bu yeni çıkan bir cilt var. Fantastic Dörtlü cilde. Böyle bunu aldım. Böyle ince bir cilt bu arada arkadaşlar. Bu bilginiz olsun alacak varsa. Güzel bir şey bence. Eski çizimleri var. Bunu da okuyacağız. Ve son olarak yeni çıkan bak. Çok yeni, çok taze. Daha bir hafta falan oldu yani çıkalı. Öyle söyleyeyim. Doktor Strange cildi geliyor. Yeni bir seri. Birinci cildi bakın. Bunu aldım. Bunu çok övüyorlar. Hadi bakalım nasıl çıkacak görü-, görmüş olacağız. Böyle bunu aldım. Sonra bir de içine bazı şeyler koymuş. Bunları ben kendim aldım. Uyguna bana sattı. Star Wars sevdiğim için bunları almıştım. Açalım bence bunu da bir kutu açılımı yapmış olalım. Şöyle bakalım neler çıkacak. Bayağı da bu tarz şeyler açmıyorum. Kart tarzı bir şey burada çıkması lazım. Şöyle sticker falan.
Bakalım neler çıkacak. Oo, güzel stickerlar çıktı. Bunları bir yerlere asarım yani. Padme çıktı. E, çok önemli değil benim için. Sonra e, böyle bir şey çıktı. Ne? Dövüş sahnesi. Çok iyi bu arada bu. Sonra e, böyle böyle bir sahne. Sahne sahne haller var. Bu da gayet güzel bu arada. Bu da iyi. Sonra devam edelim. Şunu açmadan. Bayağıdır bu tarz şeyler açmıyorum. Böyle kart açmak gibi bir şey. Yani eskiden kart alan varsa aranızda. Onun gibi böyle açıyorsunuz. Tuhaf oldu benim açımdan. Hemen çıkarabilirsek. Bayağı da zor çıkıyor. Çıkmıyor ya. <clears throat> Böyle bir Darth Vader yine mükemmel. Ee, gördüğünüz gibi. Bunlar gayet güzel bu arada. Devam edelim. Bunları böyle mi açıyoruz acaba ya? Kafama göre deniyorum ama. Yanlışlıkla yırtabiliriz ha. Heh, sonunda açtık. Gördüğünüz gibi böyle bir sticker yine var. Güzel. Sonra bunlar var. Gayet iyi. Devam edelim. Bakalım bundan ne çıktı. Hiç tekrar etme daha şu ana kadar, mutluyum. O Yoda. Bu çok iyi oldu ha. Sonra bunlar. Bunlar da güzel bayağı. Devam edelim. Bunların fiyatı bayağı ucuz gibi. Ne kadar aldım hatırlamıyorum ama bayağı ucuz. Şöyle çıkaralım. Oo. Bak yine güzel bir şey geldi. Yine güzel. Bunun aynısı çıkmış mıydı hatırlamıyorum. Benzeri sanırım çıktı da aynısı değildi ya. Ne güzel şeyler geldi. Devam. Şöyle açalım. Yırtacağım diye korkuyorum da.
Oh, güzel. Ne güzel bir şey geldi. Bunlar var. Güzel gidiyor şu an. Bayağı zor açılıyorlar. Ama açıyoruz bir şekilde. Güzel yine bu, sevdim. Keza iyi. Bunlar da güzeller. Ya bunlar artık bir şekilde bir yerlerde kullanacağız. Yani Star Wars seviyorum. Aldım. Öyle. Ucuzdu. Kaptım. Açmaya devam. Bir iki tane yok, bir tane kalmış zaten bunu saymazsak. Sonra bu. Bu. Bunlar. Diğerine geçelim. Böyle şeyler çıktı. Bir tanesi içinde kalmış. Ben de diyorum ya bir tanesi parlak çıkıyor içinden, o nerede? Hepsi bitti mi? Bitti. Bir de ayraç koymuş. Bayağı bir ayraç koymuş. Bunu böyle. Hepsini tek tek göstereyim ve videoyu kapatalım. Yani gördüğünüz gibi eli bol bir adam. Elinden geldiğince yardım da eder sizlere zaten. Ben kesinlikle alışveriş yapmanızı öneriyorum. Tekrardan da teşekkür ediyorum hediyeler için. Benim diyeceklerim bu kadardı. Bir kanala abone olup bir yorum atıp bir videoyu beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.